Kız çıktın mı sen? İkinci aşamada tamam.
Kamyon geldi. Anne.
Ne o? Heh.
Kamyon.
Yaramazlıklar tamam mı?
Hadi senin.
Hı, Mete?
He?
Yaramazlıklar tamam mı?
Hı.
Buraya çıktınız. Şimdi ne yapacaksınız?
Hı?
Kalkın bakalım ayağa. Heh. Heh. Nerede lambalar?
Mesela
Lambaları mı çekeceksin kızım sen?
Ama daha boyu uzamıyor.
Heh.
Üçüncü levelde daha var. Birazcık daha var.
Az kaldı.
bu.
Köyden geldiğimizde lambalara tırmanırsın.
Bu. İşte bu. Evet bu.
Lamba.
Lamba sen söyle.
Söylemedim.
Söyle kız.
İşte o yana bunlar bunlar.
Lamba sen söyle kızım. Lamba.
Ben gidebilirim.
Düşer gitme kardeşim bak düşer oradan.
Ödendiyse.
Sığmazsınız düşer çünkü. Burası yemek masası. Yemek masası.
Ödeyemem.
Hadi babacığım beni al de.
Beni az.
Babam de.
Babam.
Seni seviyorum de.
Selam.
Kimi seviyorsun?
Babaya.
Babayı seviyorsun. Hadi inelim mi?
Ölmeyelim.
Bay bay.